Ildır'da büyük yangın var. Özel su tankeri sahibi herkese sesleniyorum. Tankerleriniz dolu olarak Ildır'a bize yardıma gelin. Ildır merkez yanıyor. Bütün özel su tankeri sahiplerine sesleniyorum Çeşme'de. Su tankeri sahipleri dolu olarak Ildır'a bize yardıma gelin. Özel su tankeri sahipleri. Bu yayını izleyenler tanıdığı su tankeri sahiplerini Çeşme'de Ildır'a dolu olarak yönlendirsin lütfen.
Aa, buraya.